Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şok marketlerine gelecek olan ürünleri inceliyor olacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Barbie Peri Bebek 40 TL 6 taksit seçeneğiyle. Barbie'nin sevimli hayvan arkadaşları 10 TL. Atlayış pisti yarış seti 40 TL 6 taksit seçeneğiyle. Pilsan bisiklet 80 TL. Kız erkek çocuk kilotlu çorap 12 TL. Bluetooth hoparlör 70 TL. Telefon tripodu 13 TL. Philips marka powerbank yine 6 taksit seçeneğiyle 80 TL. Bluetooth klavye 6 taksit seçeneğiyle 60 TL. Üçlü grup priz 35 TL, 2 yıl garantili. Akıllı kumanda 6 taksit seçeneğiyle 60 TL. 20 lira üzeri alışverişlerde Diadermin krem 20 TL. Lenovo Bluetooth kulaklık 6 taksit seçeneğiyle 100 TL. 20 lira üzeri alışverişlerde solo tuvalet kağıdı 12 TL. Kadın termal tayt 20 TL. Kadın kışlık terlik 13 TL. Erkek spor ayakkabısı taksit seçeneğiyle 110 TL. 2 kişilik minder 500 TL 6 taksit seçeneğiyle. Koltuk takımı 1500 TL. Çalışma masası 300 TL. Ayakkabılık 270 TL. Dekupaj 160 TL. Japon yapıştırıcısı 8 lira 75 kuruş. Paketleme bandı 5 TL. Kırıcı delici 400 TL. Vidalama 70 TL. Akülü matkap 189 TL. Mega Organizer 35 TL. Silikon tabancası 35 TL. Havya kalemi 20 TL. Takım çantası 55 TL.